Hiç açıklayamadığınız bir sıkıntı hissettiniz mi? Sanki görünmez bir bıçak göğsünüze saplanmış gibi. Ama kimse kanı görmüyor. Kimsenin fark etmediği yaralar. Sizi küçümseyen bir bakış. Keskin bir söz. Binlerce çığlıktan daha ağır bir sessizlik. Gülümsediniz. Yolunuza devam ettiniz. Ama onlar kaldı. Sessiz gecelerde kaşınan yara izleri gibi. Hiç kendinize şunu sordunuz mu? Neden hala acıyor? Neden kimsenin görmediği bir şeyi taşıyorum? Bu, gizli bir nehir gibidir. Gizlice akar. Ama içini sular altında bırakır. Kimse size iyi olup olmadığınızı sormadı. Ve siz de söylemediniz. Ama acı orada. Karanlıkta sizinle birlikte oturuyor. İnsan ruhunun derinliklerini ortaya çıkaran usta Carl Jung, bilince gelmeyen şeylerin kader olarak geri döndüğünü söylerdi. Belki de bu acı da bunu yapmaya çalışıyor. Görülmesi gerekenleri hatırlatmaya. Bugün sana ne anlatmak istiyor? Bu acı sessizce konuşur. Ama sen duyarsın. Zayıf anlarda fısıldar. Dünya sessizleştiğinde ve geriye sadece sen kaldığında. O anı hatırlıyor musun? Söylenmemiş olanı. Seni yutan o boşluğu. Belki de gelmeyen bir vedaydı. Ya da senin numara yaptığın bir her şey yolunda Y D A. Görünmez yaralar böyledir. Kimsenin fark etmediği ayrıntılarda yaşarlar. Yanlışlıkla bastığın bir cam parçası gibi. Ve kesik yavaşça kanar. Onun seni çağırdığına hissettin mi hiç? Seni daha fazla incitmek için değil. Sana hayatta olduğunu hatırlatmak için. Hissettiğini, var olduğunu. Ama acıtıyor, değil mi? Kimsenin görmediği şeyi taşımak. Sadece sakladıklarını yansıtan bir aynayı tutmak gibi. Bu ayna sana şimdi ne gösteriyor? Bu ayna ağır. Ve sen onu tek başına taşıyorsun. Ve onu tek başına taşıyorsun. Çünkü kimse seni kesen şeyi görmedi. Seni içten parçalayan o anı. Reddedilmeyi, ihaneti. Hiçbir şeye dönüşen bekleyişi. Sen sakladın. Kilitledin. Ama yine de yansıtıyor. Yaralar sessiz dövmeler gibidir. Sadece sen okuyabilirsin. Hikayeler anlatırlar. Yeterli olmak istediğin zamanları. Ama diğerleri için yeterli olamadığın zamanları. Onlara gerçekten baktın mı hiç? Öfkeyle değil. Sevgiyle. Eski bir yara izini okşayan biri gibi. Onlar senin suçun değil. Hayatta kaldığının kanıtı. Ama hala acıtıyorlar, değil mi?
Göğsündeki çatlağı bulan soğuk bir rüzgar gibi. Ve biliyorsun, açıklamana gerek yok. Sadece hisset. Sadece onların var olmalarına izin ver. Carl Jung, hiç kimse ışık figürlerini hayal ederek aydınlanmaz, ancak karanlığı bilinçlendirerek aydınlanır derdi. Belki de yara izlerin sadece bunu istiyor. Kaçmayı bırakmanı ve bakmanı. Sana ne görmeni istiyorlar? Yara izlerin konuşmak istiyor. Ama sen onları susturuyorsun. Onların yandığını hissettiniz mi hiç? Bu sadece bir anı değil. Acı yer istiyor. Unutulmamayı istiyor. Sizi küçülten o gün. Sizi tutmayan o el. Sizi yutan o boşluk. Kimse görmedi. O yüzden gömdünüz. Ama yaralar uyumaz. Atarlar. Gizli bir kalp gibi. Bağırmana gerek yok. Sadece nefes almalarına izin ver. Küf kokan bir odada pencere açmak gibidir. Hava girer. Ve onunla birlikte korkutucu bir rahatlama. Çünkü acıyı hissetmek, yaşamaya izin vermektir. Onların ne dediğini dinlemeyi denedin mi? Düzeltmekle ilgili değil. Kabul etmekle ilgili. Şöyle demekle ilgili. Seni görüyorum, acı. Sen beni tanımlamıyorsun. Ama buradasın. İçinde küflenen ne var? Bu oda çok uzun zamandır kilitli. İçeri girmenin ağırlığını hissettin mi hiç? İçeride kimsenin görmediği yaralar birikiyor. Seni delip geçen bir bakış. Toz haline gelen bir söz. Solmuş bir umut. Kapıyı kapattın. Ama küf büyüyor. Göğsünün duvarlarından yukarı tırmanıyor. Nefesini çalıyor. Görünmez yaralar böyledir. Kendi kendilerine geçmezler. Seni beklerler. Yargılamak için değil. Seni geri çağırmak için. Sana, seni inciten şeyden ibaret olmadığını hatırlatmak için. Bu kapıyı hiç açtın mı? Bir aralık bile olsa, acıtıyor. Biliyorum. Ama bu acı temizler. Yara iyileşmeden önce yıkamak gibi. Carl Jung, ışığın gerçek anlamda var olabilmesi için gölgenin yüzleşilmesi gerektiğini söylerdi. Belki de bu karanlık oda senin gölgen. Ve ona girmek, ışığından kaçmayı bırakmanın ilk adımıdır. Bu karanlık odada ne büyüyor? Bazen bu kapıyı açmak için Önce kanayan yere dokunman gerekir. Çünkü ışık girmeden önce yarayı yıkamak gerekir. Bu yarayı yıkamak, acıya dalmak demektir. Acıyan yere dokunduğunda hissettiğin yanmayı hiç hissettin mi? Bu bir ceza değil. Bu bir özen. Kimsenin görmediği yaralar. Yuttuğun aşağılanma. Gelmeyen aşk. Sizi saran boşluk. Onlar sizin elinizi istiyor. Bir kere de iyileşmek için değil. Ama enfeksiyon kapmaması için. Onları sır olarak saklıyorsunuz. Ama sırlar ağırdır. Cebinizdeki taşlar gibidir. Sizi dibe çekerler. Dünyaya anlatmanıza gerek yok. Sadece kendinize. Şöyle deyin. Bunu hissettim. Ve hissetmek normal. Bu, nehir akmasına izin vermek gibidir. Su bulanık olsa bile. Huzur unutmaktan gelmez. Kabul etmekten gelir. Seni enfekte eden nedir? Belki de bu nehri durdurmayı bırakmanın zamanı gelmiştir. Onun akışına izin vermek. Saklamaya çalıştığın her şeyi alıp götürse bile. Çünkü bazen iyileşme sessizlik içinde gelmez. Hissetmekten kaçındığın akıntının sesiyle gelir. Bu nehir doludur. Bakmak istemediğin şeylerle doludur. Görünmez yaralar bulanık sudur. Senin suçun olmayan suçluluk. Sana öğretilen utanç. Denemeden önce seni durduran korku. Bu nehrin seni sürüklediğini hissettin mi hiç? Seni boğmak için değil. Sana, yine de, koşmaya devam ettiğini hatırlatmak için. Ağırlığa rağmen, dar kıyılara rağmen, içine attıkları her şeye rağmen, durmadın. Ve belki de dipteki pisliğin senin olduğunu düşünüyorsun. Ama değil. Kimsenin görmediği yaralar. Senin suçun değil. Bunlar dünyanın attığı taşlar. Ve farkında olmadan, senin sakladığın taşlar. Senin bile olmayan o kadar çok şeyi saklıyorsun ki. Başkalarının beklentilerini, yutmayı öğrettiği sessizlikleri, kendine tekrar etmeye başladığın sert sözleri. Ama nehrin akmasına izin vermek. Bu taşları bırakmak demektir. Tek tek, cesaretle, acıyla, gerçekle. Kolay değil. Onların gitmesini görmek acı veriyor. Uzun süre içinde kalanları bırakmak acı veriyor.
Ama her taş bırakıldığında yeni bir alan açılıyor. Netlik için alan, hafiflik için alan, senin için alan. Çünkü nehrin bir kerede temizlenmesi gerekmiyor. Sadece tekrar akmaya başlaması gerekiyor. Bunun için içini bulanıklaştıran şeyi bırakman gerekir. Hiç kendine sordun mu? İçinde hala ne ağırlık var? Bugün ne nehrini bulanıklaştırıyor? Bazen ağırlık nehirde değildir. Asla tutmayı seçmediğin taşlardadır. Ve belki de şimdi bırakma zamanıdır. Hepsini birden değil. Ama tek tek, dikkatlice, bilinçli olarak, sevgiyle, bu taşları bırakmak, gerçekte kim olduğunuzu bulmaktır. Bir şeyi bırakmanın rahatlığını hiç hissettiniz mi? Kolay olduğu için değil. Ama sonunda, taşımak zorunda olmadığınızı anladığınız için. Kimsenin görmediği yaralar, küçümseme, terk edilme, sizi yıpratan bekleyiş. Sizi tanımlamaz. Onlar, sana hak ettiğin değeri vermeyen bir dünyanın yankılarıdır. Ama sen onları taşırsın. Sanki seninmiş gibi. Ve her zaman seni inciten şey için kendini suçladığında, bir taş daha ekliyorsun. Bu suça hayır demek, ellerini açmaktır. Nehirde, asla senin olmayan şeyi akıtmaktır. Açıklama yapmana gerek yok. Sadece ağırlığın gittiğini hisset. Korkutucu, değil mi? Ya boşluk daha da büyürse? Ya geriye hiçbir şey kalmazsa? Ama bu boşluk bir alandır. Nefes almaya başladığın yerdir. Yeni bir kıyının başlangıcıdır. Daha hafif, daha senin. Şu anda ellerinde ne ağırlık var? Ve bıraktığında, acının bir son olmadığını fark edersin. O sadece giriş kapısıydı. Yeni bir yere açılan kapıydı. Nefes alabileceğin bir yer. Sessizliğin artık sıkıştırmadığı bir yer. Acının hükmetmediği ama konuştuğu bir yer. Belki de hep oraya aittin. Ama çok uzun süre girmedin. Buraya geldin. Ve belki farkında bile değilsin. Ama kendini farklı görmeye başladın. Belki hala acıyor. Ve bu normal. Acı bir anda kaybolmaz. Dinlendiğinde dönüşür. Okuduğun her kelime, yankılanan her soru, Belki yıllardır sessiz kalan yerlere dokunmuştur. Ve bu da bir tür iyileşmedir. Koşmana gerek yok. Tüm cevapları bilmen gerek yok. Sadece kendinle kalman gerek. Acının yanında oturman gerek. Korkmuş bir çocuğun yanına oturup şöyle diyen biri gibi. Şu anda buradayım. Artık yalnız değilsin. Kimsenin görmediği yaralar. Sen gördün. Bugün. Daha nazik gözlerle. Ve nasıl devam edeceğini henüz bilmesen de. Zaten bir adım attın. En önemlisi. Artık kendinden kaçma. Bundan sonra. Yol artık unutmakla ilgili değil. Acı veren şeyi onurlandırmakla. Ve yaralı olsan bile kendini kabul etmekle ilgili. Çünkü sonunda, sen seni inciten şey değilsin. Sen hayatta kalan sensin. Ve daha da fazlası. Sen acıdan sonra bile yaşamaya istekli olan sensin. Bu yolculuk kalbini etkilediyse, kanala abone olun. Burada her video, ruhunuzun nefes alabileceği güvenli bir alan. Yalnız olmadığınızı ve acınızın da bir yola dönüşebileceğini hatırlatan bir hatırlatma. İhtiyacınız olduğunda geri dönün. Tekrar okuyun. Birlikte nefes alın. Sessizliğinizle dua edin. Ve devam edin. Çünkü siz bütün olarak ve huzur içinde yaşamayı hak ediyorsunuz.